Merkezimizde Türkiye Değişim Partisi Genel Başkanı Sayın Mustafa Sarıgül'ü ve değerli heyetini ağırladık. Kendilerine bu nazik ziyaretler için özellikle teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Türkiye Değişim Partisi'nde ülkemizin e, siyasetine güzel şeyler kazandırmasını gönülden temenni ediyorum. Ülkemiz gerçekten zor günler geçiriyor. Her alanda sorunlarımız büyüyor. Şu anda ülkeyi yönetenlerin de artık bu ülkenin sorunlarına bir çözüm üretme becerisi kalmamış durumda. Ve gerçekten siyasette artık yeni çözümler gerekiyor ve bu çözümlerin de yeni bir siyaset ruhuyla ve yeni siyaset kadrolarıyla yapılması gerekiyor. İşte bunun için biz DEVA Partisi olarak yola çıktık. Türkiye'de son iki yılda kurulan yeni siyasi partiler oldu. Ve gerçekten e, yeni siyasi partilerin kuruluyor olması vatandaşlarımızdan gelen büyük talebin de bir sonucu aslında. Yani mevcut e, siyasi partilerle ilgili artık bir çıkışın e, zor oluşu, yeni arayışlar, yeni siyaset tarzı, yeni üslup Türkiye'nin önemli ihtiyacı. Ben işte bu sebeple e, Genel Başkan Sayın Sarıgül'ü e, bu yeni başlattığı hareket için, e, yeni siyasi parti için tebrik ediyorum. Allah yardımcınız olsun, Allah kolaylık versin diyorum ve şimdi sözü size de bırakıyorum.
Sağ olun.
Buyurun.
Çok teşekkür ediyorum değerli arkadaşlarım. DEVA Partisi'ni ziyaret etmekten son derece mutluyum. <clears throat> Ülkemizin yeni bir enerjiye, yeni bir hayat sahasına, yeni bir çareye ve yeni değişime ihtiyacı var. Sayın Genel Başkan'a ve arkadaşlarına çok nazik misafirperverliklerinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Türkiye'mizde demokrasinin kurum ve kurallarıyla yerleşmesi için çok sesliliğe ihtiyaç var. Çok seslilik ülkemizin bölünmez bütünlüğü açısından son derece önemlidir. Demokratik parlamenter sisteme Türkiye'de ihtiyaç var. Türkiye'mizde bağımsız Cumhurbaşkanı, güçlü meclis ve tarafsız yargı Türkiye Değişim Partisi'nin ana görüşüdür. Türkiye Değişim Partisi ülkemizde seçim sisteminin adil olmasını, seçim sistemimizin demokratik olmasını her zaman arzu eder. Öylesine bir seçim sistemi yapmalıyız ki bu seçim sistemi her seçimde değişmemesi lazım. Almanya'da, Fransa'da, İngiltere'de, İsviçre'de, Danimarka'da seçim sistemleri neyse Türkiye'deki seçim sistemlerinin de aynı düzeyde olması lazım.
Türkiye Değişim Partisi olarak Türkiye'de siyasetin dilini değiştirmek istiyoruz. Siyasetin yapılış şeklini değiştirmek istiyoruz. Bu noktada Sayın Genel Başkan'la, çalışma arkadaşlarıyla yaptığımız görüşmede de, sohbette de de birçok ortak noktada birleştiğimizi görüyorum. Bundan dolayı da son derece mutlu oldum. Özellikle ülkemizde ekonomik ve sosyal bir konseyin kurulması lazım. Ekonomik ve sosyal bir konseyin tarafsız olması lazım. O konseyde bütün siyasi partilerden ve gerçekten de sivil toplum kuruluşlarından da yetkililerin ve temsilcilerin olması lazım. Ekonomik konsey Türkiye'deki asgari ücretle ilgili, özellikle ve özellikle hayat pahalılığıyla ilgili, geçim sıkıntısıyla ilgili, emekli yurttaşlarımızla ilgili gerekli tedbirleri Ekonomik ve Sosyal Konsey'in alması lazım. Bu konularda önemli fikir, fikir birliğimiz oldu. Ben Sayın Genel Başkan'a, çalışma arkadaşlarına çok teşekkür ediyorum. Demokrasinin kurum ve kurallarıyla yerleşmesi için siyasi partilerin demokratik ortamda bu temaslarında da son derece büyük yarar veriyorum. Tekrar bu görüşmemiz ülkemizin mutluluğu için, demokrasinin mutluluğu için, ülkemizde demokrasinin kurum ve kurallarıyla yerleşmesi için hayırlı ve uğurlu olsun efendim.
Sağ olun. Evet, değerli arkadaşlar, değerli konuğumuz Sayın Genel Başkan'a ya da bana sorusu olan arkadaşlar varsa birkaç soru alabiliriz. Evet. Galiba her şeyi açıkladık. <laughs> Soracak bir şey kalmamış. Güzel. <laughs>
Efendim, anayasayı mutlaka sivil bir anayasa yapılması üzerinde yukarıda konuştuk. Kamuoyunun da bilgisi olsun. Türkiye'mizin mutlaka bize yakışan bir sivil anayasa yapmamız şart. Askeri dönemden kalan anayasa Türkiye Cumhuriyeti'ne yakışmıyor. Anayasa konusunda da sizin anayasanız bizim anayasamız olmaz. Hepimizin müşterek birleşerek evet, bütün demokrasi isteyen ve ülkemizin mutluluğunu isteyen, Almanya'dan, Fransa'dan, İngiltere'den bakıldığı zaman evet Türkiye Cumhuriyeti'nin sivil bir anayasası var diyeceğimiz gururla bir anayasa yapmamız lazım.
Evet.
Evet.
Biz parti programımızda çok açık yer verdik. Mart iki bin yirmide partimizin kuruluş günü açıkladığımız programda Türkiye'nin mutlaka normal dönemde, sivil bir dönemde hazırlanmış yeni bir anayasaya ihtiyacı var dedik. Ee, Sivil bir dönem, normal bir dönem demek aynı zamanda bir miktarda böyle kutuplaşmanın azaldığı, ülkenin normalleştiği bir dönem demek. İlk önceliği e, anayasanın şu sistemle ilgili maddelerini hızlı bir şekilde değiştirerek bir an önce Türkiye'nin parlamenter sisteme dönmesiyle ilgili adımı e, atmanın işte pragmatik bir yol olacağına e, karar verdik. Bunun için yoğun bir şekilde şu anda parlamenter sisteme geçişle ilgili anayasa maddelerindeki değişiklikleri e, çalışıyoruz. Ama e, mümkün olan en kısa zamanda normal bir dönemde ülkenin kutuplaştırılmadığı, gerilmediği, insanların biraz yüzünün güldüğü ve yarınlara güvenle bakabildiği bir dönemde o birlik beraberlik ruhuyla yeni sivil bir anayasanın da çalışması bizim de gerçekten gönülden arzumuz.
İnşallah. İnşallah efendim. Hayırlı olsun.
Evet, tekrar çok teşekkür ederim. Sağ ol.
Hadi biz teşekkür ederiz. Buyurun.